Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videom da sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.